Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Allah insanı en mükerrem, en mükemmel şekilde yaratmıştır. Ve aynı zamanda da insanı insana muhtaç olacak sebeplerle yaratmıştır. Yani bir insanın tek başına hayatını sürdürebilmesi mümkün değildir. Bir insan aynı anda hem terzi, hem marangoz, hem demirci, hem bina ustası, hem duvar ustası olamaz. Öyle olunca Cenab-ı Allah herkesi birbirinin işini görebilecek sebeplerle halk eylemiştir, yeteneklerle yaratmıştır. Böyle olunca bir insan herhangi bir mevzuda ihtiyaç duyunca diğer bir insana müracaat eder, o da onun işini yapar. O iş yapan kişi de diğer Müslümanın Allah rızası için işini göreyim niyetiyle yaparsa hem sevap kazanır hem de rızkını temin etmiş olur. O yüzden e, Müslüman birbirini yıkayan el gibidir. Yani birbirine her zaman için yardımcıdır ve ihtiyaç halindedir sevgili kardeşlerim. Öyle olunca yani birisi size bir iş için müracaat ettiği zaman ya bu yine mi geldi? Bu da gelir gelir beni bulur gibi bir mevzulara bir Müslüman asla girmemeli. Hatta demeli ki Cenab-ı Allah bu kulu bir iş için bana gönderdi. Allah beni sebep eyledi. İnşallah ben de bu kardeşimizin işini göreceğim, yapacağım diyerekten inşallah Allah rızası için o işi yapmalı. Hem sevap elde etmeli hem de o Müslüman kardeşimize hizmet etmiş, hizmet etmiş, işini yapmış olmalı. Müslüman böyle sağlıklı bir düşünce hali içerisinde olmalıdır. İşte bu konuya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak bir kimsenin hayrını murat ettiği zaman onu insanların ihtiyaçları için başvurdukları bir makama koyar. Demek ki e, burada mesela her insanın Cenab-ı Allah tarafından verilmiş bir görevi var. E, kimimiz polis, kimimiz amir, kimimiz memur, kimimiz e, halıcı, kimimiz kilimci, kimimiz marangoz. Her biri, hepimizin bir makamı var. Öyleyse Cenab-ı Allah sana bir insanı müracaat etmesi için gönderdiyse sen bunu Allah'tan sana verilen bir vazife olarak bileceksin ve aşk ile, sevgiyle, muhabbetle Müslümanın işini göreceksin. Bu da nereden geldi? Başımı ağrıttı. Şimdi bununla kim uğraşacak gibi bir mevzuya Müslümanın e, girmesi çok sağlıklı bir düşünce yapısına girmez.
Öyle olunca mesela bir örnek verelim kardeşlerim. Adamı bir hacca gidiyormuş. Diğer bir arkadaşına gitmiş. Demiş ki gel bu sene seninle beraber hacca gidelim. O da demiş ki ben şu binayı inşa ediyorum. Bu ev bitmeden ben bu sene hacca gidemem, İnşallah seneye demiş. Peki demiş. Öbür arkadaşı hacca gidiyor. Geliyor, haccını bitirip bitirdikten sonra memleketine gelince o adamın arkadaşın yanına geliyor. Bakıyor ki arkadaşı vefat etmiş. Ama binayı bitirmiş. Şimdi kardeşlerim, Cenab-ı Allah o kişiye bina yapma vazifesi verdi. Eğer binayı bitirip içine oturma vazifesi verseydi binayı bitirip içine oturacaktı. Ama ne yaptı? Ona sadece binayı bitirmesi için yetki verdi, görev verdi. O da görevini tamamladı ve dünyadan göçtü. Öyle olunca sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Allah hepimize hayırlı, vazifeli, böyle kendi yolunda, kendi rızası doğrultusunda yollarda efendim bizleri vazifelendirsin. Bizlerden razı olacağı işleri nasip eylesin ve bizleri de yarın ahirette rızasıyla, cemaliyle müşerref eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ve salavat.